Bu fiziksel gerçekler bizi tartışılmaz bir sonuca ulaştırır. Bizim gördüğümüz, duyduğumuz, dokunduğumuz ve adına madde, dünya ya da evren dediğimiz kavramlar sadece ve sadece beynimizde yorumlanan elektrik sinyalleridir. Örneğin dış dünyada bir kuş görürüz. Fakat gerçekte bu kuş dış dünyada değil, beynimizdedir. Kuştan yansıyan ışık parçacıkları gözümüze ulaşır ve burada elektrik uyarılarına çevrilir. Bu uyarılar sinirler aracılığıyla beyindeki görme merkezine iletilir. Gördüğümüz kuş aslında beynimizdeki elektrik sinyalleridir. Eğer beyne giden görme sinirini keserseniz kuş görüntüsü de bir anda yok olur. Aynı şekilde duyduğumuz kuş sesleri de aslında beynimizin içindedir. Kulaktan beyne giden siniri kesersek geride hiçbir ses kalmaz. Kısacası şeklini gördüğümüz, sesini duyduğumuz kuş, beynin elektrik sinyallerini yorumlamasından başka bir şey değildir. Burada üzerinde düşünülmesi gereken ayrı bir noktada uzaklık hissidir. Uzaklık, örneğin bu ekranla aranızdaki mesafe, beyninizdeki bir boşluk hissinden başka bir şey değildir. Bir insanın kendinden çok uzakta sandığı maddeler de aslında beyninde tek bir noktada toplanmış görüntülerdir. Örneğin insan göğe bakıp yıldızları seyreder ve bunların kendinden milyonlarca ışık yılı uzakta olduklarını sanır. Gerçekte ise yıldızlar onun içinde, beynindeki görüntü merkezindedir. Siz bu filmi izlerken içinde oturduğunuzu sandığınız salonunda aslında içinde değilsiniz. Aksine salon sizin içinizde. Bedeninizi görmeniz sizi salonun içinde bulunduğunuz hissine kaptırır. Ancak unutmayın, bedeniniz de beyninizde oluşan bir görüntüden ibarettir. Buraya kadar sürekli olarak bir dış dünyadan, bir de bizim gördüğümüz ve beynimizde oluşan bir algılar dünyasından söz ettik. Ama dış dünyaya hiçbir zaman ulaşamadığımıza göre böyle bir dünyanın gerçekten var olduğunu bilebilir miyiz? Elbette ki bilemeyiz. Çünkü bizim muhatap olduğumuz tek gerçek zihnimizde yaşadığımız algılar dünyasıdır.
Ünlü filozof George Berkeley bu şaşırtıcı gerçek hakkında şu yorumu yapar. Nesnelerin varlığına kendilerini gördüğümüz ve dokunduğumuz için bize algılarımızı verdikleri için inanırız. Oysa algılarımız sadece zihnimizde var olan fikirlerdir. Bütün bunlar madem ki sadece zihinde var olan şeylerdir, öyleyse evreni ve maddeyi zihnin dışında varlıklar olarak hayal ettiğimizde büyük bir yanılgının içine düşmüş oluruz. Maddeyi zihin dışında bir varlık sanmak gerçekten de yanılgıdır. İzlediğimiz algılar pekala yapay bir kaynaktan geliyor olabilir. Bunu şöyle bir örnekle zihnimizde canlandırabiliriz. Önce beynimizi vücudumuzun dışına çıkarıp cam bir küpün içinde yaşattığımızı varsayalım. Bir de bunun yanına her türlü bilginin kaydedilebildiği bir bilgisayar yerleştirelim. Sonra herhangi bir ortama ait görüntü, ses, koku gibi verilerin elektrik sinyallerini bu bilgisayara yükleyelim. Bu bilgisayarı elektrik kablolarıyla beynimizdeki algı merkezlerine bağlayalım ve bilgisayara yüklediğimiz bilgileri beynimize gönderelim. Beynimiz bu sinyalleri algıladıkça bunların karşılığı olan ortamı görecek ve yaşayacaktır. Bu bilgisayardan beynimize kendi görüntümüze ait sinyalleri de gönderebiliriz. Örneğin bir masada otururken algıladığımız bütün görme, işitme, dokunma gibi duyuların elektriksel karşılıklarını beynimize yollayabiliriz. Bu durumda beynimiz kendini bürosunda oturmakta olan bir iş adamı sanacaktır. Bilgisayardan gelen uyarılar devam ettikçe de bu hayali dünya devam edecektir. Yalnızca bir beyinden ibaret olduğumuzu asla anlayamayız. Kısacası maddesel karşılıkları olmayan algıları gerçek sanarak aldanmamız çok kolaydır. Nitekim rüyamızda da böyle olur. Sizin için gerçek, elle tutulan, gözle görülen şeylerdir. Oysa rüyada da elinizle tutar, gözünüzle görürsünüz. Ama gerçekte ne eliniz vardır, ne gözünüz, ne de görülüp tutulacak bir şey. Bütün bunları beynin dışında sağlayan hiçbir maddi gerçeklik yoktur. Ancak rüyanızda algıladıklarınızı da maddi gerçekler sanıp açıkça yanılırsınız.
Örneğin yatağında derin bir uykuya dalan bir insan, rüyasında kendini bambaşka bir dünyanın içinde görebilir. Bir pilot olduğunu, dev bir yolcu uçağı kullandığını görebilir, hatta uçağı kullanmak için büyük bir dikkat harcayabilir. Ama aslında yatağından bir adım bile ayrılmamıştır. Rüyasında farklı mekanlara gidip dostlarıyla görüşebilir, sohbet edebilir, yiyip içebilir. Tüm bunlar maddesel karşılığı bulunmayan birer algı olduğu halde çok gerçekçi bir biçimde yaşanır. Kişi gördüklerinin birer algı olduğunu ancak rüyadan uyandığında anlar. Rüya sırasında gerçek olmayan bir dünyada rahatlıkla yaşayabiliyorsak, aynı durum içinde bulunduğumuz dünya için de geçerlidir. Rüyadan uyandığımızda gerçek yaşantı dediğimiz daha uzun bir rüyaya başladığımızı düşünmemize engel hiçbir mantıklı gerekçe yoktur. Rüyayı hayal, dünyayı gerçek saymamızın nedeni sadece alışkanlıklarımız ve ön yargılarımızdır. Ve bu durum şu anda yaşadığımızı sandığımız dünya hayatından bir gün aynen rüyadan uyandığımız gibi uyanmamızın hiç de uzak olmadığını gösterir.